Şu anda sevgili kardeşlerim, dünyanın değişik yerlerinde, Avrupa'nın en gelişmiş ülkeleri, Amerika'da dahil, hepsi şu Covid ile ilgili aşı var ya, bu aşıyı ücretli yaptırıyor, biliyor musunuz? Ücret alıyor, ücret. İngiltere'de bugün evet 100 sterlin gibi bir rakamla aşı yapılıyor. Bizde böyle bir şey var mı? Bizde böyle bir şey yok. Biz tam, tam aksine yeter ki aşı yaptıralım diyoruz. Ve şu anda yoğun bir şekilde bu kampanyalarımızı sürdürüyoruz.